Niye ısrar ediyorsun Mehmet? Yok bir şey dedim ya.
Sen şuna var ama anlatmak istemiyorum desene.
Tamam tamam. Var da şimdi konuşmak istemiyorum ben.
Seni sandığından daha iyi tanıyorum Bade. Bu aralar gözüm üzerinde zaten. Bir sıkıntım var. Eve psikolog geldiğine göre durum da ciddi galiba ha?
Maşallah. Bu konakta da hiçbir şey gizli kalmıyor ha.
Sen daha bunu yeni mi anladın?
Neyse neyse. Sen şimdi beni bırak da kız arkadaşından bahset. Neydi adı?
Pelin.
Heh. Pelin. Ne kadar zamandır berabersiniz siz? Çok olmadı herhalde.
Evet, çok olmadı.
Peki nedir? Ciddi misiniz?
Niye merak ediyorsun bunları?
<laughs> Canım bir şeyden değil yani. Niye merak edeceğim? Ben öyle uzaktan birbirinize pek uygun değil misiniz gibi geldi de bana ondan ya.
Nasıl biri olmalıymış bana uygun olan kişi?
Onu sen daha iyi bilirsin tabii de. Ya ne bileyim pek umurunda değilmiş gibi kız arkadaş.
Nereden çıkartıyorsun bunları?
Nerede peki şimdi kız arkadaşın?
Bilmem. Fotoğraf çekmeye çıkmıştır herhalde.
Bak, emin değilsin.
Bak sen.
Ben de seni sandığından daha iyi tanıyorum.
Neyse daha sonra konuşuruz. Kendine iyi bak. Günaydın amca.
Ne oluyor burada Mehmet? Seni affettim diye eski icraatlarına devam mı ediyorsun sana?
Ne alakası var amca? Pelin'i sordu, ben de anlattım.
Ben arkanı toplamaya çalışırken sen de ayağını ona göre denk almalısın. Çaba gösterip gözüme gireceğine aklın bir karış havalarda. Kızım üşümeyesin.
Ay babacığım, içeride çok bunaldım baba. Duvarlar üstüme üstüme gel de çıkayım bir hava alayım dedim.
Babam. Efendim?
Nasılsın kızım?
İyiyim baba. Daha iyiyim.
Emin misin? Benden yine bir şeyler saklamıyorsun değil mi?
Babacığım iyiyim dedim ya, sen beni merak etme.
Nasıl merak etmeyeyim kızım? Şu yaşadığın şeyleri görmüyor musun? Havva olayı ne oldu? Hı? Senin aleyhinde ifade vermediler değil mi?
Yusuf halletti o işi. Zaten bir dakika bile ayrılmıyor yanımdan. İyi olayım diye uğraşıyor.
Ona ne şüphe. Bugün görüşmemiz lazım. Sana söylemek istediğim önemli bir konu var.
Kötü bir şey mi var?
Bir de soruyor musun bana ha? Şu yaşadıklarının hangisi iyi ki ha?
İyi tamam. Konaktayım ben, gel konuşalım.
Hayır hayır. Konak olmaz. Seninle baş başa konuşmamız lazım. Sen bugün şirkete gel, tamam mı?
İyi iyi tamam, şirkette görüşürüz.
Peki.
Nasılmış Celal Bey kızım?
İyiymiş baba. Yani işte. İyi olmaya çalışıyor tabii. Benim durumum canını sıktı. Ama konuştum ben onunla. Yusuf'la aramız iyi dedim. Birbirimizi hiç bırakmayacağız dedim.
Baba tabii ya, üzülmez mi? Yaşadıklarımızın şaşkınlığından ben de vakit bulup bir arayıp durumu izah da edemedim. Hoş bu durumda ne denir, nasıl söylenir onu da bilmiyorum ya.
Doğru diyorsun baba. Ama her şey çok üst üste geldi. Çok yıprandık hepimiz.
Dünürlük ilişkisi çok hassastır be kızım. Aslında bir fırsat bulup babanla konuşmalıyım.
Aslında önce ben konuşsam baba. Şimdi canı sıkkın olur, senin de canını sıkar, üzülürüm ben.
Nasıl istersen yavrum. Hava çok soğudu, güneşli ama çok soğuk. Senin bu durumda dikkat etmen lazım, hamilesin. Hadi kalk, hadi girelim içeri. Canım, Mehmet'le ne konuşuyordunuz? Hayır yani canını sıkmıyordu inşallah.
Yok babacığım, öyle havadan sudan.
Mehmet'in bu Havva konusunda haberi yok da... neler dönüp bittiğini anlamak için belki seni sıkıştırıyordur diye düşündüm.
Yok, biz onun kız arkadaşından, Pelin'den bahsediyorduk.
Yine de canını sıkan bir şey olursa mutlaka haberim olsun. Biliyorsun Mehmet bazen önünü ardını düşünmeden konuşur. Hadi gel.
Ha, günaydın çocuklar.
Günaydın amca.
Ne haber amcaoğlu?
İyi amcaoğlu, senden ne haber?
Sağ ol.
Yok mu arkadaşın?
Fotoğraf çekmeye çıktı herhalde. Sabah uyandığımda yoktu.
Sağ ol Pınar. Babam nerede?
Yukarıda galiba.
Biz başlayalım çocuklar. Bu kızcağız aç aç dolaşmasın. Nasıl gidiyor hamilelik?
İyi çok şükür. İşte biraz zorluklar çekiyorum ama çabuk yoruluyorum falan, alışacağım.
Alışırsın, alışırsın. Ama bu zamanlarınızın kıymetini bilin ha. Sonra yarın öbür gün çocuk olduktan sonra öyle gezip tozmaya fırsatınız kalmayacak. Amcaoğlu seni bol bol yemeğe çıkarsın bu aralar.
Aslında bugün de olurdu da babamın yanına gitmem lazım şirkete.
Ne zaman?
Öğleden sonra. Ben bırakayım demediğine göre işim var herhalde.
Ben bırakırım seni Badeciğim.
Afiyet olsun.
Sağ ol baba.
Daha bir kusura bakma biz başladık.
Yo, iyi yapmışsınız. Hayırdır Mehmet, nereye gidecektin?
Ben babamın yanına gideceğim şirkete. İstersen ben bırakabilirim demişti.
Tamam ben bırakırım, sıkıntı yok.
Biz seninle ne konuştuk? Hı? İlla dediğim dedik diyeceksin ha?
Hayırdır baba?
Ne oldu abi? Bir şey mi var?
Yok canım, önemli bir şey yok. Şirketle ilgili bir şey vardı aramızda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.